Gökyüzü aslında bizi yıllardır bu geleceğimiz günlere hazırlıyordu. Ve üstün bilgeliğiyle her şeyi aslında bize aniden olup bitmiş gibi görünen her şey aşama aşama gerçekleşti ve bugünlere geldik. Bundan sonra da yine aşama aşama farklı bir level'a geçeceğiz. O kadar çok gündem yoğun ve dolu ki insanın tek başına kalıp kendine dönmesi ve bireysel olarak davranması artık mümkün değil. Çünkü Plüto artık Oğlağın son derecelerinde ve Kova'ya geçiyor. Kova'ya geçmesi 19 Kasım itibariyle artık daha fazla toplumu düşüneceğimiz, kendimizi artık biraz olsun kendi kendimizle baş başa kalırız ama daha fazla toplumcu olacağımız bir dönemin işareti. Bu haftada Gökyüzü Bahçesi'nden herkese merhaba. Umarım bu kadar zorluklar içerisinde hepiniz akıl <laughs> sağlığınızı, ruh sağlığınızı korumaya devam edebiliyorsunuzdur. 28 Ekim 3 Kasım haftasını değerlendirmeden önce yine felsefeci kimliğimle biraz çokça maruz kaldığımız iyilik ve kötülük kavramlarından bahsetmek istiyorum. İyilik kavramı insanoğlu var olduğundan bu yana kötülükle birlikte dualist bir yapı içinde hep var. İnsanın en önemli olarak öğrenmesi gereken şey doğduğundan beri küçük bir çocukken gerek aile yapısında gerek tüm ata aktarımlarında iyilik kavramını öğrenmesi ve kendi içerisinde bir potada eritmesi. Çağlar boyunca antik çağdan bu yana örneğin Aristoteles demiş ki insanın en yüksek mutluluğu iyiliği kendine amaç edinmesidir ki buna eudaimonia der. Peki insanlar bütün bunları biliyorsa neden çağlar boyunca ve hala günümüzde kötülük bu kadar yoğun? 28 Ekim 3 Kasım haftasında da maalesef yine kötülüklerle karşılaşabileceğimiz, kötü olayları duyabileceğimiz bir haftaya hazırlık yapıyoruz. Son dönemlerde bu çokça oldu ve hepimizi gerçekten yıprattı, yordu. Aslında iyilik kavramı insanın kendini mutlu etmesi için var ve günümüzde artık çokça kötülükle karşılaştığımız için iyi insanla karşılaştığımızda veya iyi bir hareketle karşılaştığımızda hepimiz şaşkına döner olduk. Oysa kötülük insanın çok da zeki olduğu anlamına gelmiyor. Yine Einstein diyor ki insan zekası kurnazlığı arttıkça geriler. Yani bizim düşündüğümüz gibi kurnaz insan zeki insan değil. Haliyle bu kurnazlık zeka belirtisi değilse ve zekayı geriletiyorsa insan kendini neden kurnazca davranışlarla çok zeki olduğunu ispatlama peşinde.
En büyük sebebi çıkar çatışmaları tabii ki. İnsanın yine temel amaçlarından biri kendi çıkarına hareket etmek. Oysa toplumda var olan düzen iyilik ve kötülüğü denge içerisinde kurmaya çalışıyor. Ve bu denge toplumsal düzeni korumaya yönelik. Hiçbir zaman kötüler ve iyiler arasındaki savaş bitmeyecek. Ve biz bu savaşa her zaman kendi irademizle bir seçim yapmak durumunda kalacağız. Tüm dinlerde insan kendi iradesiyle iyiliği seçerse Tanrı'nın istediğini yerine getirmiş olur denir. Ve bu anlamda aslında insan mutluluğu tatmak ve öğrenmek istiyorsa iyiliği seçmesi insan için en büyük erdemdir. Sokrates der ki, kötü insan cahil insandır. Kimse bilerek kötü olmaz. O halde cahillik en büyük kötülüğü de beraberinde getiriyor ki günümüzde en büyük sorunlardan biri bu. Eğitimsizlik, kitap okumama, duyduklarına sadece duyduklarıyla çok bildiğini düşünerek inanma insanın en büyük cehalet göstergelerinden maalesef. Yine geçen hafta sosyal medyadan öğrendiklerimiz ve bu öğrendiklerimizin <laughs> aslında gerçek olmadığı ve çoğu konunun bizi sadece orada tutmak için yapıldığıyla ilgili bir konudan bahsetmiştim. İzlemek isteyenler tekrar o bölüme dönebilir. Psikolojik açıdan baktığımızda kötülüğün temel nedeni aslında insanın karanlık yönlerini bastırması ve bu bastırmalar daha fazla arttıkça, yani insanın gölge yanları, karanlık yanları, göremediği yanlarını bastırdıkça da başkalarına olan kini, öfkesi toplumsal olarak da karşımıza çıkıyor. Maalesef günümüzde az önce dediğim gibi çokça maruz kalıyoruz. Peki bütün bunların nedeni ya da gökyüzü yorumlamaları bunların neresinde diyebilirsiniz? Gökyüzü aslında bizi yıllardır bu geleceğimiz günlere hazırlıyordu. Ve üstün bilgeliğiyle her şeyi aslında bize aniden olup bitmiş gibi görünen her şey aşama aşama gerçekleşti ve bugünlere geldik. Bundan sonra da yine aşama aşama farklı bir level'a geçeceğiz. Haliyle bu aşamaları yaşarken şaşırmamız, insan olarak yadırgamamız son derece normal. Ama hepimizin yapması gereken her şeyden önce iyiliği temele almak. Evet, şimdi geldik bu haftaki 28 Ekim ve 3 Kasım haftasına. Hepinizin merakla beklediği haftanın genel yorumlarına bakalım. Aslında ben buna başlarken, bu programa başlarken insanı nasıl psikolojik açıdan inceleriz, nasıl gökyüzünün etkilerini, hepimizdeki ruh halini nasıl değiştirdiğini ele almak üzere yola çıkmıştım. Psikolojik astroloji açısından. Ancak o kadar çok gündem yoğun ve dolu ki insanın tek başına kalıp kendine dönmesi ve bireysel olarak davranması artık mümkün değil. Çünkü Plüto artık Oğlağın son derecelerinde ve Kova'ya geçiyor. Kova'ya geçmesi 19 Kasım itibariyle artık daha fazla toplumu düşüneceğimiz, Kendimizi artık biraz olsun kendi kendimizle baş başa kalırız ama daha fazla toplumcu olacağımız bir dönemin işareti. Yine geçen hafta söylediklerimiz bir önceki programda terör olayları, bir takım gizli yasa dışı örgütlerle ilgili haberleri alacağımız olaylardan bahsetmiştik. Geçen haftaki yayını tekrar izleyebilirsiniz. Bu arada bu tür yayınlarımızı takip etmek üzere Flash Haber TV'ye abone olmayı unutmayın. Geldik 28 Ekim haftasına. Bu hafta bir kere çok önemli ve çok güzel bir günü içinde barındırıyor. 28 Ekim'in ertesi günü, 29 Ekim Salı günü Cumhuriyet Bayramımız, Yüce Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bize kazandırdığı bu Orta Doğu coğrafyası içinde farklılığımızı ortaya koyduğumuz laiklik ve kadın haklarıyla bizi tanıştırdığı çok önemli bir günü barındırıyor. Cumhuriyetimizin 101. yılı nice 101'lerle devam etsin ve kutlu olsun diyorum. Ve onlara sonsuz minnetle tekrar onları, Atatürk'ümüzü anıyoruz. Şimdi önce 28 Ekim haftasında bir kere Mars Yengeç'te zaten son derecelerine doğru yaklaşıyor. Duygusal açıdan yine karnımızdan konuştuğumuz günler devam ediyor. Analitik derecelere doğru geliyoruz. Kadınlarla ilgili aile içi çatışmalar, erkeklerin daha agresif davranması, kadın erkek eşitsizliği gibi konulara çokça maruz kalabiliriz yine haberlere maalesef. Yine çocuklarımızla ilgili haberler, özellikle çatışmalar ya da yine toprak bütünlüğümüze ilişkin bir takım haberlerle dolu bir haftaya giriş yapıyoruz. Çok da iyi, çok da hoş günlerden bahsedemiyorum maalesef. Çünkü gökyüzü o kadar son dereceler ve retrolarla dolu ki Jüpiter retrosu var mesela. Jüpiter retrosu 10 Ekim'de başladı İkizler'de ve 5 Şubat 2025'e kadar devam edecek. Bu demek oluyor ki biz Jüpiter'in konularında yine özellikle İkizler'de olduğu için eğitim faaliyetleri, iletişim, medya sektörü, bir takım bunlarla ilgili olayları daha fazla tekrar üzerinden geçmek durumunda kalabiliriz. Ama genel itibariyle bu üzerinden geçişler tekrar bir kısıtlanmalarla karşı karşıya kalacağımız anlamına gelebilir. Yüksek dozajda olmasa da böyle bir şey yaşayabiliriz. Bu ihtimal var. Yine aynı zamanda Merkür'ün asıl yöneticisi ikizlerdir. İkizlerle özdeşleştirilir. Tabii ki ticaret, finans konuları, finans piyasalarında ani iniş çıkışlar, bir takım banka ile ilgili bankaların aldığı tedbirler, halkın yararına olacak bazı açılar da var. Kredilerle ilgili bazı yumuşatmalar ve kolay alım faaliyetleri ya da kolay alım tercihleri olabilir. Ancak bu durum tabii ki bizi yine ekonomik açıdan <laughs> çok daha fazla rahatlatacak değil. Sadece tedbirli olmakta fayda var. Aynı zamanda Merkür de Akrep'te, zaten Akrep'e girdiğimiz bir dönemdeyiz. Güneş Akrep'in etkileri çok da yoğun olacak. Dolayısıyla çok böyle güvenmediğimiz bir takım kişilere ne bileyim kefil olun bize derler veya işte bir takım imzalar, anlaşmalar yapılabilir. Onlara dikkat etmek lazım. Bu tür işlere girişmemek lazım bu dönemde çok fazla. Kendi varlığımızı, maddi ve manevi bütünlüğümüzü korumak zorundayız. Biraz daha kendimizi kurtarmaya baktığımız bir dönemde olacağız. Ancak tabii ki bunu yaparken de kendi çıkarını düşünen kötü insanlar olarak değil, toplumun iyiliğini ön plana alarak kendimizi düşünmek durumundayız. Şimdi 28 Ekim Pazartesi gününe geldiğimizde Ay Başak'ta olduğu için o gün özellikle Güneşi Başak'ta olanlar için duygu durumlarında biraz daha kaygılanma, daha fazla gerilimli bir gün yaşanabilir. Yine aynı zamanda bu dönem içerisinde kendimizi güvende hissetmeyi çok isteyeceğiz. Zaten Uranüs'ün Boğa'daki yine seyri devam ediyor. Maalesef toprak hareketlenmeleri sadece Türkiye için demek doğru olmaz. Tüm dünyadan bu haberleri zaten alıyoruz. Aynı zamanda burada bir güneşi Başak'ta olanların biraz daha kendilerini relax olabilecek bir işte meditatif durumda olmaları onlar için iyi olur. Bir takım ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili yeni kararlar alınabilir o gün, bu hafta içerisinde özellikle. Kaygıdan uzak durmak adına çok fazla olayları irdelememek. Bu arada Jüpiter'in ikizlerde olması yalan haberlerin çok daha fazla, ikizlerde retro olması daha doğrusu, yalan haberlerin ortaya çıkması, bazı anlaşmaların tekrar üstünden geçmek durumunda kalabiliriz. Eğitimle ilgili bir takım haberlerle tekrar eğitimin sil baştan yapılan bir takım yasalarla karşılaşabiliriz maalesef. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Kendimizi tasnif eder durumda bulacağız. İyi ve kötüyü artık netleştiriyoruz. Çünkü Güneş Başak'ta, Güneş pardon Akrep'te. Güneşin Akrep'te olması burada bu tasnifi geçen de mecliste yeni casusluk yasası ile ilgili bir karar alındı mesela. Akrep'te olması daha çok yeraltı faaliyetleri, yeraltındaki bir takım daha önce de dediğim yasa dışı örgütlerle ilgili yeni yasalar ya da yine bizlerin onların kazançlarına ve ekonomideki sömürülerine şahit olacağımız günleri de gösteriyor. Aynı zamanda sağlık sektöründe, eğitim sektöründe pek çok haber ve bu konuda yapılan yanlışlıkların ve yeniden baştan düzenlemelerin olduğunu görebiliriz. Geldik 29 Ekim Salı gününe, Cumhuriyet Bayramımızın olduğu gün. Aslında Ay saat 10.41 itibariyle teraziye giriş yapıyor ve Ay ülke haritasında halkı temsil ediyor. Biraz mundan haritası, yani Türkiye haritası açısından bakacak olursak o gün Türkiye'nin doğum günü olduğu için Türkiye'nin yükseleni de yengeç. Malum yengeç de şu anda Mars'ta halkı temsil ediyor. Ve akrep tabii ki güneşi temsil eden yöneticileri, güneş yöneticiyi anlatır, ay halkı temsil eder. O gün terazideki ay çok yıpranan halkın aslında daha uygun, yumuşak bir dil kullanma yolunu seçebileceğini de işaret ediyor. 29 Ekim itibariyle aslında ay son dördüne giriyor. Yani 1 Kasım'a kadar, yeni aya kadar çok fazla yeni bir işe girişmemek, kapanış fazında olan ay dönemlerinde çok fazla yeni bir işe girişmek doğru olmaz arkadaşlar. Yani bizim yapmamız gereken şey mevcut işleri bitirip yeni bir işe girişmeden biraz daha kapanış fazı gibi düşünmek. Bu arada biraz enerjimiz bitebilir, kendimizi yorgun hissedebiliriz, bu doğal ama yaptığımız işleri tamamlamamız, yarıda bırakmamamız adına bu dönem aslında iyi bir dönem diyebiliriz. Mesela bir anlaşmamız vardır, o anlaşmayı tekrar gözden geçirip artık yapabiliriz. Beklediğimiz bir haber vardır, o haber gelebilir bu aralar. Halk açısından yine incelediğimizde Plüto, Oğlak ve Ay Terazi arasında bir üçgen var. Aslında halkın artık çok konuyu idrak ettiği, iyi ile kötüyü ayırt ettiği bir döneme giriyoruz. Yine bu ekonomik anlamda alınan tedbirler biraz <laughs> canımızı sıkabilir ama yine de bu akrebik dönüşüm, değişim yine son hızla devam edecek. Ayrıca akrepteki güneş yöneticilerle halkın arasındaki açının, yani ay arasında bir açı var. Ama bu açıda yöneticiler halkın ne demek istediğini maalesef anlamıyor ve göremiyor. Öyle bir açı mevcut. Fakat halk inisiyatif alıp artık bu çeşitli, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz, anlatmaya çalışacak herkese ne istediğini. 30 Ekim Çarşamba günü Ay ile Venüs arasında bir sekstil açı var. Bu bize daha çok böyle konuşkan, iletişime dayalı, dışa dönük bir günü idrak edeceğimizi gösteriyor. Balıktaki Satürn tabii devam ettiği için otorite figürleri, mesela baba figürleri ya da iş yerimizdeki müdürümüz, yönetici kişilerle ilgili onların bir takım bize yeni yasalardan veya yeni kurallar koydukları ile ilgili haberler, yeni kararlardan haberler alacağımızı söylüyor. Aslında hepimiz terazinin yoğun olduğu günlerden geçtiğimiz için çok fazla işte tartışmaya girmeye veya bir takım gerginliklere mahal vermek istemeyiz. Yalnız bu anlamda yeni anlaşmalar için iyi kararlar almak mümkün. Uygun bir dille herkes kendi derdini anlatacağı bir dönemde. Tabii biz bu 17 Ekim Koç dolunayından sonra aslında bu yeni kararları aldık ve bu yeni kararlarla kendimizi ve çevremizdekileri tanıdık. Ama öylesi bir dönemdeyiz ki Güneş'in akrep geçişi her şeyin tekrar baştan yapılanmada olduğunu gösteriyor. Ve akrep demek bütün ne varsa kendi gizli duygularımız, dip duygularımız, bilinçaltımız, kolektiften gelen aktarımlarımız, kendimizle ilgili de her şeyi aslında ayırdına vardığımız bir dönemdeyiz ve çözümleyici bir çizelge gibi aslında her şeyi çözümlüyoruz ve ne istediğimizin de farkındayız. Çünkü akrep nettir, ne istediğini bilir ve dürüsttür. Bizler de artık daha dürüstçe, daha net bir şekilde karşı tarafı çok fazla kırdık mı kırmadık mı düşünmeden belki de uygun bir dille bunları anlatabiliriz. Perşembe gününe geldiğimizde terazinin son derecelerine geliyor ay artık. Mars'la da kare yapıyor. Yine duygu durumlarımızda biraz içsel çatışmalar, değişimler, dönüşümler yaşayabiliriz. Fakat kendimizi korumak yine isteyeceğiz. Yine bunu güvende hissetmek isteyeceğiz. O yüzden dönüşümü yani iliklerimize kadar yaşadığımız bir dönemdeyiz. Buna çok dikkat etmek lazım. 1 Kasım Cuma günü artık Akrep yeni ayıyla başlıyoruz ve Güneş de Akrep'te. Varın siz düşünün artık her şeyin nasıl yenileneceğini ve nasıl yeniden baştan bir format atıldığını düşünün artık. O yüzden mecburen artık psikolojik açıdan da çok fazla irdeleme, muhakeme yapma günlerindeyiz. Akrebin o takıntılı halleri ama bu yeni ayda biz yeni başlangıçlar için, yeni atılımlar için uygun bir zaman dilimindeyiz. Özellikle kendimize dair bir takım işte çok yapmak istediğimiz, belki iç dünyamızı çözümlemeye ilişkin bir takım eğitimler almaya başlayabiliriz. Bu eğitimleri tekrar gözden geçirebiliriz. Çünkü Jüpiter retro olduğu için ikizlerde aldığımız eğitimleri tekrar gözden geçirebiliriz. Özellikle danışmanlıklar veya sosyal medya işlerinde bir takım tıkanmalar olabilir. Jüpiter retrosu bunu da verebilir. Yine internet, az önce dediğim gibi faaliyetleri yapan kişilerde ya da ticari anlaşmalarda bir takım aksaklıklar görülebilir.
Aslında artık biz gerçek yaşadıklarımızın gerçek altyazısını okumaya ve onlarla yüzleşmeye başladığımız bir dönemdeyiz. Yine miras ve buna bağlı ya da nafakalar, buna bağlı bir takım davalarımız varsa bu konularla ilgili bir takım haberler alabiliriz, sonuçlandırabiliriz. Bunlar da yine gündemimizde olur. 2 Kasım Cumartesi gününe geldiğimizde, Cumartesi günü hafta genelinde artık yaşadıklarımızla tekrar bir yüzleşmeler, gerçekler, sonlanmalar, bunlarla ilgili ikili ilişkilerde sonlanmalar veya yeni kararlarla da karşılaşabiliriz. Ay da Akrep'te olduğu için şimdi finans kaynakları ile ilgili yeni haberler alabiliriz. Yeni piyasalarla ilgili yeni şok haberlere de uyanabiliriz. 3 Kasım Pazar günü artık haftanın son gününe geliyoruz. Ay yayda biraz daha kendimize ve kendimizi daha meditatif bir durumda, daha eğlenceli ya da daha neşeli toplum mekanlarında bulabiliriz, isteyebiliriz. Ya da tam tersi ne bileyim felsefik araştırmalar, astrolojiyle ilgilenen kişilerin bu konulara eğilmesi, ruh dünyamızı biraz daha böyle okşayacak, rahatlatacak faaliyetlerde bulunabiliriz. Meditatif ya da ibadetle geçirip kendimizi rahatlatabiliriz, neye inanıyorsak diyebilirim. Şöyle bir toparlayacak olursak hafta geneli birazcık bırakılması gerekenlerin yine bırakılmaya devam ettiği, çokça haberleri yine aldığımız ve şok <laughs> olduğumuz günleri yine bekliyoruz. İşte toprak olayları, ani hava olayları olabilir. Bunlar sadece Türkiye için geçerli değil. Tüm dünyadan bunları duyabiliriz. Terör olayları. Özellikle yeraltı kaynakları ile ilgili patlamalardan da bahsedebiliriz. Çünkü Akrep'te bir hareketlilik söz konusu. Finansal anlamda da güven vermeyen, tekrar ediyorum, hiçbir anlaşmada bulunmamak ve işte herhangi birine imza bir kefil anlaşmasında bulunmamak gerekir. Tedbirli olalım, yoğun günlerden geçiyoruz ve bir dahaki buluşmamıza haftaya kadar akıl sağlığımızı, ruh ve beden sağlığımızı bütün tutalım. Hoşça kalın.